Ama öncesinde haberimize gidelim. Haberin adı bile çok şey anlatıyor aslında. Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir vatandaşının üzerine basa basa söylemesi gereken, zaten işten gelerek de söylediği, bu yüzdendir ki artık milli güvenlik sorunu olarak gördüğü göçmen politikasına bakıyor. Çünkü her bir vatandaş için hudut namustur.
Bütün sınır kapılarında yazar, hudut namustur der. Hududun namus olmasının temel gerekçesi egemenlik sınırlarımızın belirlendiği alandır hudut.
Hudutlarımızın güvenliği, terörle mücadele konusu dahil çalışmalarımızı aksaksız, eksiksiz sürdürüyoruz.
Yasa dışı Afgan göçmenlerin Türkiye'ye kaçak yollardan geldikleri iddia edilen videolar sosyal medyada yeniden gündem oldu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu videolar sonrası Mehmetçiğe çağrı yaptı. Afgan kaçakların ülkemize aktığının haberleri geliyor. Mehmetçiğimize sesleniyorum. Vatan hepimizin vatanı, hudut da hepimizin namusu. Sınırda görevinizi yapın, kimseyi dinlemeyin.
Hudut namustur anlayışıyla, Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleriyle hudutlarımızı korumakta, en ileri teknolojiyi kullanarak hudutlardan herhangi bir şekilde izinsiz, yasa dışı geçişlere asla izin vermemektedir. Ancak zaman zaman gerçeği yansıtmayan, başka ülkelerde çekilmiş fotoğraflar, başka ülkelerde çekilmiş videolar gibi bazı malzemeleri kullanmak suretiyle, farklı zamanlarda meydana gelen olayları kullanmak suretiyle gerçeğe dayanmayan bilgilerle bazı yorumlar yapılmakta, siyasi mülahazalarda bulunmaktadır. Bunlar kesinlikle yanlıştır, kesinlikle doğru değildir.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise sınırdan geçişler iddiasıyla sosyal medyadan paylaşılan görüntülerin gerçeği yansıtmadığını söyledi. İsim vermeden Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Savunma ve güvenlik konusu temel konular. Bu konuları herhangi bir şekilde günlük siyasete karıştırmayalım.
Milli Savunma Bakanlığı ise sosyal medya üzerinden bir video yayımladı. Videoda sınır hatlarına ve alınan önlemlere yer verildi.
Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve en etkili tedbirlerini aldığımız hudutlarımızda kahraman Mehmetçik, hudut namustur anlayışıyla her türlü zorlu iklim ve arazi şartlarına rağmen 7 gün 24 saat kesintisiz görev yapmaktadır.